Yaz aylarının bitmesiyle artık sezonu kapatmaya başlayan bazı motorcular var içimizde. Sezon diye bir kavram yok ama yaz sezonunu bitiren. Ama bir taraftan da acaba kış sezonunda kışın kullanmak üzere böyle bir scooter alsam mı diye kafalarda sorular oluşmaya başladı. Bir taraftan da hiç yaz boyunca motor kullanmayıp kışa geldiğimiz şu günlerde acaba bir scooter alsam mı, işe yarar mı diye düşünenler de var aramızda. Bir taraftan da aslında scooter kullanan ama şu Burgman nasıl bir motor bilmiyorum diye kafasında soru işaretleri olan birçok kullanıcı da var. Hepsini toparladık. Dedik ki eskiden efsane olduğumu bildiğim bir modeldi bu benim. Suzuki Burgman. Bir taraftan da iki yüz elli C C'lik e, scooterlar, maxi scooterlar biraz fiyatlar böyle uçtu. otuzları geçmeye başladı. Fiyat olarak da makul seviyelerde görünüyor. Dedim bu eski efsaneyi bir alayım, inceleyeyim, merak edenlere anlatayım diye düşündüm. Hazırsanız başlayalım. Şimdi neden eski efsane dedim? Buradan başlayayım. Çünkü hakikaten efsaneydi. Bakın hani bugün bildiğimiz anlamda X-Max'ler, Forza'lar, işte S Y M'ler, Kymco'lar, Daelim'ler falan yokken bu motor vardı abi. Suzuki Burgman vardı ve herkesin böyle e, o dönemde scooter almak isteyenlerin idealiydi Suzuki Burgman. Bir tane Burgman alacağım abi. Veya iki yüzünü aldım, dört yüzünü alacağım abi. Abi bunun bir de altı yüz elli varmış, efsaneymiş, onu alacağım falan denilen, herkesin böyle almak için böyle çaba sarf ettiği, ideali olan bir modeldi Suzuki Burgman. Sonra ne oldu? <laughs> Sonra X-Max geldi. Forza geldi. Forza gerçi biraz daha geç geldi ama işte S Y M bir giriş yaptı oraya. Daelim işte fiyatıyla ve beygiriyle girdi. Kymco'nun bazı modelleri çok efsane ol-, efsaneleşti falan. Burgman'ı unuttuk. Tabii unutmamızın sebepleri vardı. Yani Burgman da biraz kendini unutturdu aslında. Kendisi de unutulmak istedi galiba. Ama ve lakin bugün piyasada var olan birçok maxi scooter'la kıyasladığımızda unutulmaması gerektiğini hatırladım ben bu motosikleti test ederken. Keşke dedim hani unutmasaydım. Keşke hani inceleme bölümlerinde, kıyaslama bölümlerinde hep böyle dahil etseydim dedim ama bir taraftan da keşke unutturmasaydı be kardeşim dedirtti bana. Neyle? Hani tasarımıyla, eski görüntüsüyle, teknolojik olarak çok yeni teknolojiler kullanmamasıyla falan e, keşke de dedirtti. Birincisi uzun ömürlü, ikincisi sağlam. Hem parçası sağlam hem aksesuarları, her şeyi sağlamlık üzerine kurgulanmış bir skuter. Üçüncüsü abi şanzıman sistemi.
C V T şanzıman olması, otomatik olmasına rağmen o titreşim, kayış gerginliğinden kaynaklanan titreşim veya bagalardan kaynaklanan titreşim kesinlikle yok. Bir de abi problem çıkarmaması. Burgman'da bu özelliklerin hepsi var. Bunun yanında ne var biliyor musunuz? Konfor var. Şimdi iki yüz ellilik sınıftaki maxi scooterları düşündüğümüzde hepsi konforlu değil. İçlerinde ko-, konforu ola-, olanlar da var ama bu motosiklet hem konforu hem dengeyi hem böyle oturuş pozisyonundaki rahatlığı hem de bu kıvraklığı kendisinde bulunduran bir scooter. Burgman serisi. Scooterlarda biliyorsunuz diskler küçüktür. Balatalar küçüktür, kaliperler küçüktür. Yere ba-, tutunma, e, lastik çaplarınız küçüktür. Dolayısıyla frenleriniz zayıf olur. Hep böyle kombin kullanma ihtiyacı duyarsınız. Bunda abi hakikaten müthiş frenler var. Ben dururum. Ben de fren var abi diyen fren sistemi var.
Oturuş pozisyonunu şöyle değerlendireyim. Ben normalde skuterların oturuş pozisyonunu pek sevmem. Çünkü böyle tabureye oturur gibi, böyle gidon dizlere yakın olur. E, kendin yukarıda olursun. Bagajdan tabii kazanmak için öyle yaparlar genelde. E, dolayısıyla tabureye oturur gibi böyle kamburun çıkar, kamburun ağrır. Bak Burgman'ın farkı bu. E, aynı özellik şeyde de var. Daelim S üçte de var. O da alçak oturuş pozisyonu sunuyor ama o bagajdan yiyor abi bu. Bagajdan yiyerek başarmışlar bunu. Bunda öyle değil abi. Hem bagaj kapasiten yüksek, sel altı kapasiten yüksek. Ee, hem alçak oturuş pozisyonu var, hem gidon yukarıda, hem de böyle içinde rahat rahat oturuyorum. Böyle bacaklarını uzatıyorsun. Burada epey bir mesafen var. Gidon yukarıda. Ee, böyle rahat rahat oturmanı sağlayacak bir pozisyonu var yani. Dolayısıyla oturuş pozisyonunu ben çok beğendim.
Şimdi tabii kısacık teknik özelliklerine değineyim. Klasik bu sınıfta, maxi scooter sınıfında soç karakterli iki yüz C C, iki yüz elli değil, iki yüz C C soç karakterli ve dört sübaplı, sıvı soğutmalı, on sekiz beygir ve on yedi Newton metre tork üretiyor. Yani diğer iki yüz elli sınıfa göre daha düşük görünüyor ama şöyle bir özelliği var. Üzerinde bulunan on yedi Newton metre torku beş bin ile altı bin, yedi bin devir arasında üretiyor. Yani tam altı bin devirlere geldiğinizde motosiklet coşuyor. Harbi harbi on yedi beygirin on yedisine verdiği anda diyorsunuz ki abi bu motor güçlü. Bu motor gidiyor hissiyatı yaşatıyor. Ya alt devirler için, e, kötü demiyorum. Alt devirleri de güzel ama üzerinde var olan gücü size birebir yaşattığı için, böyle zıplattığı için, sizi arkadan böyle ivmelenmeyi hissettirdiği için bu anlamda bence motor bloğu çok güzel, çok kaliteli, çok performanslı. Şu skuterı kullanan bir adam iki yüz ellilik bir maxi scooter aramaz. Bunu net söyleyeyim. Niye? Son hızı da iyi. Yani normalde iki yüzlük bir, e, maxi scooter'dan kaç bekleriz? Hani yüz yirmi yüz otuz yapsa hani iyi falan diye düşünürüz. Ama ve lakin bu yüz kırklara, yüz kırk beşlere çıkabiliyor. Hatta zorlarsanız yüz ellileri bile buldurursunuz ki çıktığı bu son hızlarda hani stabil ilerleyebiliyor. Yani dağılmıyor. Orta devirlerinde de o kaliteyi size veriyor ve bunun yanında motor bloğu, yani o C V T şanzımanı herhangi bir titreşim, bagalarda, kayışlarda herhangi bir problem yaşatmadığı için de abi ben kaliteli bir motora, kaliteli bir skutura biniyorum hissiyatı yaşatıyor. Bu net. Teknik özelliklerini böyle özetlemiş olayım.
Farkında mısınız bilmiyorum. Bak şurada yeşil renkte yanan bir Eco e, amblemi var. Bu Eco e, tabii o C V T şanzımanın şeyine göre, e, viteslere göre ağırlıklı olarak beş bin ile yedi bin devir arasında şey diyor. Ekonomik kullandığını belli etmek amacıyla yazmışlar, koymuşlar oraya. Yani orada çok az yaktığını gösteriyor ki yakıt tüketimi vallahi bayağı abandık, uğraştık falan. üç nokta iki yüz kilometrede. <laughs> Yani son hızını mon hızını test ettik. üç nokta iki. Yani bu motosiklet iki nokta yedi ile üç nokta iki arasında yakıyor ki iki yüzlük bir scooter için bence gayet başarılı. Az bir veri, ee, ekonomik bir veri. Dolayısıyla yakıt tüketimi çok güzel.
Hem selesi, sele konforu çok güzel. Seleye oturduğunuzda böyle sizi kavraması güzel. Bunun yanında oturuş pozisyonu olarak böyle burada epey bir mesafe var. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle buraya oturduğunuzda burada bayağı bir boşluğunuz var. Gidonu şöyle çevirdiğinizde hani şey hissiyatı yaşatmıyor size. Böyle dizlerde değil. Şöyle kullanmıyorsunuz. Böyle bayağı bir yukarıdan tutuyorsunuz. Dolayısıyla kamburunuz böyle çökmüyor. Çökmediği için de böyle sırt baş ağrısı yapmıyor. Denge dağılımını çok güzel ayarlamışlar ve çok kıvrak. Yani her türlü sağa sola yatmaya geliyor. Önde on üç, arkada on iki inçlik bir lastik teker çapı olmasına rağmen bakın. on üç, on iki olmasına rağmen. Yani bunun on beş on dört, on dört on üç olduğunu düşünemiyorum bile. Yerden yüksekliği düşük, sele yüksekliği de yetmiş üç buçuk santimetre. Yani bu ne demek? Kısa boylu adam da bunu aldığında ayakları rahatlıkla yere dokunabilir. Maxi scooterların genelde problemi budur. Seleden, sele altındaki bagaj hacminden kazanmak için seleyi yukarı taşırlar. yetmiş sekiz seksen santimetre falan yaparlar. Sele altına çok güzel böyle büyük bir bagaj hacmine kavuşur. Ama bu yükseklik yüzünden oturuş pozisyonunuz kötü olur, rahatsız hissedersiniz. Bunda hem sele en alçak, en düşükte yetmiş üç buçuk santimetre, hem de içine iki tane kask alabilecek kadar geniş bir bagaj hacmine sahip. Bu sayede de ön on üç, arka on yedi olmasına rağmen dengesizlik, kıvrak olmayan bir hissiyat yaşatmıyor. Suzuki biliyorsunuz, biliyor musunuz bilmiyorum. Bunları hep düşünür abi. Hepsini düşünür. Yani şunu söylemez. Ya sele altındaki bagaj hacmini arttırayım diye seksen santimetre yapayım demez. Hepsini kullanım pozisyonuna, kullanıcıların işte boy yapısına, kullanıcıların memnuniyet oranına göre hesaplar. En doğrusu, en mantıklısı neyse onu yapar. Bütün motosikletlerinde bunu görürsünüz. Ama tabii eksiklikleri var, oraya geleceğim. Hani eksikliği yok diye algılamayın lütfen. Dolayısıyla bu scooter'da da Burgman'da da bunu düşünerek her şeyi kullanış durumuna göre, yani kullanıcının memnun olma durumuna göre ayarlamış, planlamış bütün ölçüleriyle.
Şurada bir denemeye çalışayım son hızını. yüz otuzları zaten ideal buluyor. yüz otuzdan sonra yolun durumuna göre ivmeleniyor. yüz kırkı geçtim. yüz kırk beşleri bulacak mı? Vallahi buldu. Vallahi yüz kırk beşi buldu.
yüz kırk beşi buldu. Buna yüz elliyi de buldurursun. Yani şu kadarcık kısa bir mesafede yüz kırk beşi buldum. yüz elliyi de bulur. Dolayısıyla iki yüzlük bir motor için bence çok başarılı abi. Çok çok başarılı bir son hızı var.
Önde bir cep telefonu koyma yeriniz var. Cep telefonu veya ufak böyle anahtarlarınızı falan koyma yeri var ki. Bunu da şöyle açılır yapmışlar. Hani açtığında bu ne abi? Hani buraya ben nasıl alacağım, sokacağım demesinler diye. Şöyle kapağında yana çevirme özelliği koymuşlar. Fakat burada bir eksi yanı var. İçeride U S B çıkışı yok. Çakmak çıkışı yok. Bu bir eksiklik ama alt tarafta şöyle anahtarla açılıyor, böyle anahtarla kilitleniyor. Alt tarafta bayağı bir geniş bir torpido gözünüz var. <laughs> Bayağı bayağı yani içine böyle bir kilo falan elma alsanız böyle sığar. Bir, yok iki kilo falan elma sığar, öyle söyleyeyim <laughs> yani. Bayağı geniş var. Bir de çakmak çıkışı eklemişler ki burada telefonunuzu veya şarj isteyen aletlerinizi şarj edebilin diye. Bunun yanında bir de kilitli. Yani anahtarınızla, kontak anahtarıyla kilitleyebiliyorsunuz. Kilitli demişken güzel bir özelliği daha var. Normalde birçok skuterda e, depo kapağı böyle açılır buradan anahtarsız çalıştırmayla veya bir şekilde buradan düğmeyle açılır ama benzin aldığınız depo kapağı anahtarlı değildir. Yani bir kilit mekanizması yoktur. Bunda anahtarla açabiliyorsunuz. Güvenlik açısından bence başarılı. Suzuki'nin bunu düşünmüş olması bence güzel bir hamle. Çünkü
Bak yetmiş seksenle yattım bu viraja. Abi gayet güzel. Arka biraz yumuşak da kalıyor arka süspansiyon ama onun ayarı var abi. Sertleştirebiliyorsun ama şu stok pozisyonuyla bile gayet güzel virajları var. Motosiklet dengeli yani. Hani dağılmıyor böyle, saçmalama. Korkutmadı yani beni o virajla.
dokundum bıraktım. Bunu ben çok seviyorum. Suzuki yani birçok motorda var aslında, birçok markada ama hani Japonlarda yok. Böyle başma, basmak zorunda kalıyorsunuz ya. Bunda dokun bırak. Kendi kendini elektronik olarak algılayabildiği için bu anlamda bence bu teknolojisi de güzel. Gelelim şimdi <laughs> eksi yönlerine. Tabii motoru övdüm. Çok güzel bir motor. Şöyle özetleyeyim genel olarak. Alanı pişman etmez. Bakın bunu net söyleyeyim. Bu skuturu alan adam bu skuturu aldığı için pişman olmaz. Eğer amacına uygun olarak alıyorsa. Hani alayım da ben bunu iki gün sonra satayım, kâr elde edeyim mantığıyla bakarsanız o zaman pişman olursunuz. O ayrı ama harbi harbi skuterdan beklentiyi karşılaması anlamında alan bir adam hem tek kullanım hem artçılı kullanım adına bu skuturu aldığına pişman olmaz. Bunu net böyle altını çizeyim. Ama ve lakin tabii ki eksileri de var. O yüzden hemen eksiler bölümüne geçelim.
Şimdi tabii eksilerde değineceğim ilk konuyu fiyat olarak düşüneceksiniz ama fiyat değil. Çünkü bu model iki bin on sekiz kasa olduğu için ki iki bin on dokuzla arasında hiçbir fark yok. iki bin yirmide bir revizyon yapacağı söyleniyor. Hep beraber göreceğiz. Ne olacağını bilmiyorum. Umarım saydığım, birazdan sayacağım eksiklikleri giderirler. iki bin on sekiz kasa olduğu için fiyatları makul seviyelerde ama yine hani yüksek, bizim için eksi. Yani iki yüz ellilik maxi scooterlar otuzlar otuz birler bandına gelmişken bu yirmi dört yedi yüz, yirmi dört dokuz yüz o civarlarda, yirmi beş bin bandında. Dolayısıyla bütün az önce saymış olduğum özelliklerini de say-, hesapladığınızda ha evet alınabilir mantığıyla bakılabiliyor. O yüzden fiyatı eksilerde saymayacağım. İlk eksilerde sayacağım şey şu. Tasarım. Diyeceksiniz ki neden? Hani keşke dedirtti ya bana. Hani unutturdu ya kendini. Unuttuk ya Burgman'ı. Unutma sebebimiz, keşke deme sebebimiz de buraya dayanıyor. Suzuki Burgman'ı biz tasarımını yenilemediği için, güncellemediği için, çağa ayak uydurmadığı için, iki bin on yılındaki Burgman'ı alıp yan yana koyduğumuzda çok böyle dağlar kadar büyük farklılıklar görmediğimiz için unuttuk. Yani bize aa Suzuki'de Burgman şöyle yapmış, Burgman tasarımını böyle yapmış dedirtmedi. O yüzden unuttuk. Yoksa motoruyla, motor karakteriyle, teknolojisiyle, sağlamlığıyla, uzun ömrüyle unutulmayacak bir motor ama e, tasarıma yatırım yapmadılar ki. Suzuki'nin genel bir stratejisidir bu. Niye bunu söylüyorum? Ben de bundan beş altı yıl öncesine kadar şey vardı. Suzuki Swift'in bir otomobili vardı. Ben onu yaklaşık bir sekiz yıl falan kullandım. sekiz yıl eski olan bir modeli sekiz yıl sonra gördüklerinde bana şey diyorlardı. Yeni mi aldın diye. Sedefli boyası vardı falan. Çok güzel bir görüntüsü vardı. Ben de diyorum ki ya abi ne yenisi? sekiz, sekiz yaşında bu araba falan diyordum. Yani ta o zamanlar şunu düşünüyordum ben. Ya Suzuki niye yenilemiyor? Yeni, niye makyajlama? Niye kasa yenileme? Her diğer markalar her iki yılda, üç yılda, dört yılda bir bunu yapıyor. Suzuki niye yapmıyor diye sorguluyordum. Aynı şey motosikletler için de geçerli. Bu yenileme yöntemine gitmiyor ama otomobilde bu düzeldi. Şimdi iki bin on sekizde on dokuzda gelen otomobillerine bakın. Aa dedirtiyor. Kendinden bahsettiriyor. Motosikletlerinde henüz bahsettirmeye başlamadı ki ben iki bin yirmi yılında Suzuki'nin bu anlamda bir atılım yapma, yapacağını düşünüyorum. Bekliyorum. Hep beraber bunu göreceğiz. Dolayısıyla bana göre ilk eksisi tasarımı.
Ee, ön cam hani oynayamayan bir ön cam zaten, hani Suzuki'nin eksi yönlerinde de zaten belirtmemiz lazım. Böyle şeyleri çok önemsemiyorlar. Oynayan ön cam, yeni sistemlerde, yeni motorlarda bunları yapıyorlar demiyorlar. Sabit, oynayamıyor. Şurası benim çeneme geliyor. Çene hizamda burası. Ee, çok yeterli değil. Yani buradan bir rüzgar akışı var ama hani o kadar da rüzgar alsın, problem değil. O kadar da rüzgar hissettirsin ama şuralar düz olduğu için bu ellerin olduğu, kolların olduğu taraftan epey bir rüzgar alıyorsunuz. Ya bunu bir eksiklik olarak belki eksilerde koyabiliriz. Yani biraz daha bombeli, bu dışa açılan bir cam koysalarmış daha performanslı olurmuş. Cam performansı. Hiç.
Tasarım haricinde bir diğer eksi yönü ise bana göre ve birçok kullanıcısına göre, birçok scooter severe göre teknolojisi. Motor teknolojisi değil bakın, motor sağlamlığı, uzun ömürlüğü falan değil.
Yeni teknolojik oyuncakları getirmemesi. Mesela işte yeni modellerin, maxi scooterların hepsinde hemen hemen şey var artık. Anahtarsız çalıştırma sistemi var. Bunda yok. Hepsi mesela led farlar var. Led farlarla böyle döşenmiş led sinyaller, led stoplar falan böyle çok güzel görüntü var. Led e, teknolojisi olarak. Veya gösterge paneli daha böyle çağdaş, modern. İşte koldan kumanda etmesi falan var. Koldan kumanda edilebiliyor gösterge paneli falan. Bunda burada iki tane düğme koymuşlar. Ortada evet küçük bir yol bilgisayarı var. Yakıt tüketimini, trip verilerini falan veriyor ama işte hem görsel olarak böyle renkli renkli şeyler vermemesi, hem koldan kumanda edilmemesi, hem buradan kontrolünün zor olması falan gibi verilerin olmasına rağmen bu anlamda teknolojik olarak eksiklik yaşatıyor gibi geliyor bana. Suzuki Burgman'larda, Suzuki'lerin çoğunda bu teknolojik yenilikler yok. iki bin yirmide bekliyoruz. O yüzden bu da bana göre bir eksiklik.
Şimdi şöyle geldim, durdum. Ellerim frende. Frenleri bıraktım. Şöyle aynanın titreşimini, şu gidonun titreşimini sanırım görüntülerden belli oluyordur. Yani şu ön tarafta bir titreşim var. Şöyle ayağa kalktığımda, daha böyle boşa bıraktığımda, ağırlığı yani kaldırdığımda motor üstüne daha da artıyor bu. Ve oturduğumda biraz azalıyor. İşte e, sürüşe başladığımda bu titreşimden hiç eser kalmıyor. Kavramaya başladığında motor hiç eser kalmıyor. Şimdi bunun birçok sebebi var. Birçok skuterda da aslında bu yaşanır. İlk sebebi şu olabilir. E, motorun ön tarafının hafifliğinden kaynaklanabilir. Yani ağırlık şu koltuğun altında olduğu için motor ağırlığı ön taraf dolayısıyla daha daha hafif olacağından dolayı sürücünün ağırlığı hesaplanarak o sistem e, yapıldığı için dolayısıyla motorun çalışma şeyi nedir onun adı? Motorun çalışma prensibi öne böyle bir etkide bulunabilir. Bu bir. İkincisi gidonun yüksekliğinin etkisi olabilir. Üçüncüsü gidon topuzlarının yeterli ağırlık vermemesinden, gidonun hafif olmasından olabilir. İşte dördüncüsü arka amortisörün çok yumuşak olmasından dolayı oradaki salınımı öne veriyor olabilir. Yani bunun birçok sebebi olabilir ve birçok skuterda da aslında bu yaşanır. Ama Suzuki gibi bir skuterda önde bu rolanti çalışma devrinin çok fazla hissettiriyor olması bana göre bir eksiklik.
Ee, hani sele alçaklığından bahsetmiştim, yetmiş üç buçuk santimetre. Yerden e, alçakta bir genel yüksekliği de düşük bir motosiklet. Dolayısıyla motor e, bloğu şurada altta biliyorsunuz. Onun ısısını poponuza bir süre sonra böyle bir yarım saat e, kırk beş dakika şehir içerisinde böyle dolanırsanız seleden popoya vermeye başlıyor. Bu eksiklik olarak değerlendirilemez ama ben bunu hani belirteyim diye söylüyorum. Altını çizeyim, böyle bir e, yönü de var diye belirteyim diye söylüyorum.
Şu Suzuki biraz kendini geliştirirse, bak biraz şu işte led farlar, anahtarsız çalıştırma, işte gösterge panelleri böyle şekilde şukulda biraz böyle oynasa var ya, size şunu net söyleyebilirim. X-Max'in, Forza'nın şeyi kalmaz, şansı kalmaz. Bak Kymco için demiyorum bunu. Kawasaki'nin şeyi de, o J üç yüzü de şey, Kymco'nun motoru. Onlar için söylemiyorum. Cruisym'la da hani yarışır. Bak S Y M ile de yarışır. Ama e, hani Honda'yı, X-Max'i geride bırakır. Bak onu net söyleyeyim. Geride bırakır.
Sonuç olarak özetleyeyim. Bu scooter Suzuki Burgman satın alan sahibini kesinlikle memnun eder. Bakın kesinlikle memnun eder. Mutsuz etmez. Yani iki yüz ellilik bir scooter kadar güçlü, iki yüz ellilik bir scooter, scooter kadar gidebilir. iki yüz ellilik birçok rakibinden daha iyi frenlere sahip, daha iyi konfora sahip, daha iyi dengeye sahip, daha iyi torka sahip falan fişman. Yani kesinlikle kullanıcısını memnun eder ama eğer kullanıcısı alayım da buna üç lira zam geldikten sonra satayım kâra geçeyim diye düşünürse o zaman mutlu olmaz. Çünkü ikinci el pazarı diğerleri kadar revaçta bir model olmadığı için ne yazık ki çok fazla değil. Yani bilen adamın beklentilerini, e, beklentilerine hakim olan adamın alabileceği bir skuter bu. Dolayısıyla kullanıcısını her türlü mutlu eder. Bahsetmiş olduğumuz eksiklikleri iki bin yirmi yılında tamamlarsa eğer, ki fiyatı o zaman diğerlerine yaklaşacaktır veya geçecektir bilmiyorum. O zaman ayrıyetten değerlendiririz. Yani efsane hala efsane. Böylelikle bitirmiş olayım. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.